iki bin yirmi beş yılı, Türkiye ekonomisi için hem fırsatlarla hem de risklerle dolu bir dönem. Bu videoda yatırımcılar için kritik analizler, stratejiler ve öngörüler bulacaksınız. iki bin yirmi beş yılı, küresel ekonomi yeniden sarsılıyor. Orta Doğu'da tırmanan jeopolitik krizler, Rusya ve Ukrayna arasındaki belirsizlik, Çin ve A B D ticaret savaşları, tüm bu gelişmeler, dünya ekonomisinin yönünü etkilerken, yatırımcılar güvenli liman arıyor. Peki, bu ortamda Türkiye ekonomisi nasıl etkileniyor? Dolar, altın, kripto, borsa, hangisi avantajlı? Gelin, verilerle birlikte detaylıca inceleyelim. Türkiye ekonomisi iki bin yirmi beşe yüksek enflasyon, kur baskısı ve bütçe açığı ile girdi. iki bin yirmi dört sonu itibariyle yıllık enflasyon yüzde altmış beşin üzerindeydi. Bu, vatandaşın alım gücünü zayıflattı, gıda, barınma ve enerji fiyatları art arda zamlandı. Öte yandan dolar kuru, Merkez Bankası'nın sıkı para politikalarına rağmen yükselişini sürdürüyor. iki bin yirmi beş başında bir Amerikan doları, otuz üç lirayı aşmış durumda. Bütçe tarafında ise deprem harcamaları ve sosyal desteklerin artması, merkezi bütçede ciddi bir açık yarattı. Devlet, artan iç borçlanma ihtiyacıyla birlikte faiz ödemelerini kontrol altında tutmakta zorlanıyor. Peki bu veriler yatırımcıyı nasıl etkiliyor? Enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir ortamda, sabit getirili araçlar ne kadar güvenli? Türkiye ekonomisindeki dalgalanmalara karşı yatırımcılar yeni stratejiler geliştirmek zorunda. Enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde mevduat faizleri, kısa vadede güvenli liman gibi görünse de, reel getiri sıfıra yakın olabilir. Borsa İstanbul, iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde toparlanma sinyalleri verse de, yüksek faiz ortamı hisse senetlerine baskı yapıyor. Döviz yatırımı, özellikle dolar, birçok yatırımcı için hala korunma aracı. Ancak kurdaki artışın büyük bölümü iki bin yirmi dört sonunda yaşandığı için, iki bin yirmi beşte sınırlı bir kazanç potansiyeli öngörülüyor. Altın, özellikle ons fiyatının küresel jeopolitik risklerle yükselmesiyle dikkat çekiyor. Ancak gram altın için iç piyasadaki dolar, T L kuru hala belirleyici. Bu ortamda en önemli soru şu, yatırımcı ne yapmalı? Kısa vadeli koruma mı, uzun vadeli büyüme mi? Ekonomideki mevcut görünüm, yatırımcıların tek bir enstrümana bağlı kalmasının riskli olduğunu gösteriyor. Uzmanlara göre iki bin yirmi beş yılında en önemli kavram, çeşitlendirme.
Mevduat, döviz, altın ve hisse senedi gibi araçların bir arada dengeli kullanımı, riskleri azaltabilir. Ayrıca, enflasyonun seyri ve Merkez Bankası'nın faiz politikaları, portföy tercihlerinde belirleyici olacak. Kısa vadeli getiri arayanlar için vadeli mevduatlar hala cazip. Ancak uzun vadede enflasyona karşı koruma sağlayan varlıklar ön plana çıkabilir. Uzmanlar, yatırım yaparken bireylerin mutlaka kendi risk profiline uygun strateji belirlemesi gerektiğini vurguluyor. Unutulmamalı ki, finansal okuryazarlık arttıkça doğru yatırım kararı alma olasılığı da artar. Peki, iki bin yirmi beş sonrası Türkiye ekonomisini ne bekliyor? Uzmanlara göre yapısal reformlar hayata geçirilmezse, ekonomik istikrarsızlık iki bin yirmi altı ve sonrasında da sürebilir. Ancak düşük dış borç oranı, güçlü bankacılık sistemi ve dinamik iç pazar, uzun vadeli büyüme potansiyelini koruyor. Dijital dönüşüm, yeşil ekonomi yatırımları ve genç nüfusun girişimciliği, Türkiye için önemli fırsat başlıkları arasında. Öte yandan, küresel riskler, özellikle A B D seçimleri, Çin ekonomisindeki belirsizlik ve Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimler, Türkiye'yi doğrudan etkileyebilir. Tüm bu gelişmeler ışığında yatırımcılar, sadece bugünü değil, geleceği de düşünerek hareket etmeli. Uzun vadeli plan, güçlü ekonomi bilgisiyle birleştiğinde başarı kaçınılmaz. Türkiye'de yatırım yapan bireylerin en büyük hatası, duygusal kararlar almak. Panikle satış, aceleyle alım ve kulaktan dolma tavsiyeler, çoğu zaman ciddi kayıplara yol açıyor. Uzmanlar, yatırım sürecinde şu üç hataya dikkat çekiyor. birinci. Sürekli al-sat yapmak. ikinci. Yüksek getiri vaatlerine kanmak. üçüncü. Risk profilini göz ardı etmek. Başarılı yatırımcılar duygularıyla değil, verilerle hareket eder. Yatırımda sabır, bilgi ve disiplin en az kazanç oranı kadar önemlidir. Unutmayın, herkes alırken değil, herkes satarken alan kazanır. Türkiye ekonomisi sürekli değişiyor. Bilinçli yatırım, doğru bilgiyle başlar. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.